Hastamız İstanbul'dan geldi. 2 gün önce tüp mide ameliyatını yaptık. Vücut kitle endeksi 41'lerdeydi. Bugün taburcu ediyoruz. Çok şükür ameliyatımızı geçti. Bir problem yaşamadık. Daha önce bize arkadaşlarından duymuş. Referanslar onlar da. Onların aracılığıyla bize geldi. Konuştuğun gibi miydi arkadaşlarınla? Nasıl? Süreç nasıldı? Zor muydu? Kolay mıydı?
Ya onlar anlattı ama yine kendi içimde bir korku olmuştu ama hiç de korkacak bir şey yokmuş. Gayet de rahat geçti. Güzeldi. Hani erkenden de ayağa kalktım. Öyle düşünüyorum.
Yok, çok iyisin. Yani hiç sesin çıkmadı. Yüzünde hep güldü zaten. Ameliyattan sonra hep yüzün gülüyordu.
Yani ben ağrı çekmedim, sancım da olmadı.
Ameliyattan önce de öyleydi. Ameliyattan sonra da.
Hiç korktuğum gibi hiçbir şey olmadı. Bayağı rahattım.
Yani şimdi sürece başlıyoruz. En zor kısmını atlattın.
Evet, evet.
İnşallah sağlıkla zayıflayacaksın.
İnşallah.
Tabii beraberinde mutlaka hep şunu diyorum. Hayat tarzı değişikliği, beslenme alışkanlığı değişiklikleri. Onları yaptığın sürece de zaten indiğin kiloda hep kalırsın. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Biz de yanında olacağız tekrar. Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim.